Sevgili Yunanistan, neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz ya? He? Ulan 130 metrekare, 3 oda, bir salon kadar ülkesini Size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Hala bırı bır konuşuyorsunuz. Bu nasıl bir özgüven anasını satayım ya? Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki? Ordun ne olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı isem desem ki savaş var. Ordunun 3 katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya. Atina'ya kadar giderim ben. Bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tangın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın işi. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Sapanla jetin peşine koştu. Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de 4 yaşındaki kardeşi seni döveceğim. <laughs> Yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. Şapeller somağına bir soktan 2.80 seksen ya onu kızan gibi amını. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüşler Bunlar der deli der amına koyayım bunlarla uğraşılmaz der. Ki 600 sene önce yapmışız bu mevzu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven ne yaptınız hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz ya. Ama anında itlere bile demişler Türklere niye saldırmış niye hadi demiş deli onlar demiş ya uğraşılır mı demiş onlarla. Ama bunlar bu Dili yutmaya çalışan kurbağa misali bize dil yapıştırmaya çalışıyor. Ey Allah!